Sokağa çıkma yasakları yüzünden içimi ferahlatacak, kafamı rahatlatacak bir oyun indirmeye karar verdim. Oyuna girer girmez Avrupa'nın adını bilmediğim ormanlarından bir tanesinde ceylan kovalarken domuz tarafından ısırılıp ulan koronadan kaçıyorduk domuz gribine yakalandık dediğim, nefesimin kesilmesini saatlerdir yürüdüğüm için mi yoksa atmosferinin güzelliğinden mi olduğunu anlayamadığım o güzide oyuna, yani The Hunter Call of the Wild'a hoş geldiniz. Expansive Worlds bu oyunu iki bin on yedide çıkarmış. Peki ben neden videosunu iki bin yirminin son aylarında çekiyorum? Şimdi kendi kendime soru sormuş oldum. Ben de durur muyum, yapıştırdım cevabı. Oyunu tam dokuz lira altmış kuruşa aldım. dokuz lira altmış kuruş diyorum. Pandemi olmadığını varsayıyorum bak. Gidip bir kahve içmek istesem, tamam mı? on liraya hem kahve içip hem doğal ortamlarında ayılarla boğuşmak İstanbul şartlarında da mümkün de. Ama ben gene de The Hunter'a bir şans vermek istedim. Önümüzde de kış indirimleri var malum. Oyunu sizinle beraber inceledikten sonra şu anda otuz iki lira olan bu oyunu hani belki indirimden sonra alabilmek için bir fikriniz olmuş olur diye düşünüyorum. Oyunu ilk duyduğumda çok heyecanlanmıştım çünkü bu oyunu, evet bu oyunu Carnivores Dinosaur Hunter'a çok benziyor. Belki bu videoyu izleyen benim gibi boomerlar falan varsa bahsettiğim oyunu bileceklerdir. Carnivore Dinosaur Hunter da çok kral oyundu. Avcıydın, dinozor avlıyordun falan. Mantık aynı yani. Neyse biz incelemeye başlayalım. Ben oyunlara yorum yapmadan önce beğensem de beğenmesem de minimum üç saat oynuyorum. Yani öyle bir kuralım var benim. Çünkü bazı oyunların girizgahı çok uzun olabiliyor ve bu süre zarfında da sıkılabiliyorum. Fakat sonrasında oyunlar akıyor, yani bazı oyunlarda öyle oluyor. Şimdi bu oyun onlardan değil. Oyunun ana sayfasına giriyorsun. Karakter oluştura tıklıyorsun. Oyunu başlata tıklıyorsun ve oyundasın. Bitti, bu kadar. Oğlum aynı Carnivores lan. Tutorial falan yedirmişler yani oyuna. Girdiğin gibi istediğini yapabilme özgürlüğüne sahipsin. İstersen git avlanmaya başla, istersen git ana görevi yap. Tamamen sana kalmış. Bayağı özgür kılıyor yani oyun seni. Oyunun mantığı şu kadar basit bak. Gidip hayvan avlarsın, ödülünü alırsın, para kazanırsın. Kazandığın parayla da daha güçlü ekipmanlar alırsın. Yani daha iyi mermi, daha iyi silah falan alıyorsun. Mesela ben oyuna ilk girdiğimde iki tane geyik sesi duydum. Yani girdiğim gibi iki tane geyik sesi duydum. Ve ana görev falan dinlemeden hemen geyiklerin seslerinin geldiği yöne doğru gittim. Giderken de yolda hayvanların bıraktığı izler oluyor. Mesela ayak izlerinden hayvanların ne tarafa gittiklerini anlayabiliyorsun. Bıraktıkları dışkılardan da ne kadar süre önce oradan geçtiklerini anlıyorsun. Yani işte dışkı soğuksa hayvan çok uzun süre önce oradan geçmiş oluyor. Dışkı sıcaksa yakın bir yerde oluyor hayvan. Şimdi ben çok basit indirgeyerek anlattım ama o kadar da basit olmadığını sonradan anladım. Çünkü sonralarda oyun bana bir tane tavşan avlama görevi verdi. Tavşan izlerini buldum ve yola koyuldum, tamam mı? Tavşan avlayacağım derken dikkatim dağıldı, kurt avlamaya gittim. Kurt avlamaya giderken de ayı izlerine rastladım. Telsizden biri bana ulaşarak avcılar vardır ama aynı zamanda avcı avlayan avcılar da vardır dedi.
Dedim sen ne diyorsun hacı abi? Hani biz avcıydık? İşte orada kafama dank etti. Dedim ayı da çıkabilir, taş da düşebilir. Dikkatli olmak lazım yani. Sonuçta vahşi doğadayız. Dikkat etmek lazım. Yani bazı hayvanlar yırtıcı. Yani atıyorum örnek veriyorum ayı gibi bir hayvanla karşılaştığın zaman kaçman gerekiyor. Öyle kolay ya seni fark ederse kaçman gerekiyor. Bu da oyunun atmosferini güçlendiriyor. Korkmaya falan başlıyorsun. Yani daha dikkatli olmaya başlıyorsun. Oyunun güzel yanlarından bir tanesi de atmosferi zaten. Öyle bir ortam yaratmışlar ki böyle en ufak hareketinizde hayvanlar sizi fark edip kaçıyor. Tabi bu birazcık bazen çileye de dönüyor. Ona bir şey demiyorum. Şöyle mekanikler de var oyunda. Eğer rüzgar arkanızdan esiyorsa hayvanlar kokunuzu alıp kaçıyor falan. Bu bilgiyi de öğrenince sağ alttaki ibareler dikkatimi çekti. Ne kadar ses çıkardığım, ne kadar kamufle olduğum ve kalp atış hızımı gösteren ibareler var sağ altta. Oyun gerçekçi olduğu için adamlar şöyle bir sistem yapmışlar. Havadan uçuşan yapraklardan rüzgarın ne yönde estiğini anlayabiliyorsun. O yüzden ben de gerçekçiliğe gerçeklik katabilmek için bütün ibareleri kapatayım dedim. Kapattım. Oyun daha zevkli olur diye düşündüm. Olmadı. Çok zor oldu bu sefer de. Bir geyiği üç saat boyunca kovalamak zorunda kaldım. Ama genel toparlayacak olursak son zamanlarda kafa dinlediğim en güzel üç saatti diyebilirim. Oyunun multiplayer kısmı da var. Hani arkadaşlarınızla girip görev yapmak da çok zevkli olur eminim ama benim için kafa dinlemelik chill bir oyun olduğu için ben onu denemedim. Oyunu da özetlemem gerekirse ben oyunu dört saatte yakın oynadım. Daha da oynarım yani. Çünkü oyun bayağı hoşuma gitti. Ee, dört saat sonucunda vardığım kararlar şöyle. İyi yanları oyunun atmosferi ve kafa dağıtıcı özelliği. Kötü yanları da bazı oyuncular için koşma simülatöründen ibaret olacağı diyebilirim. The Hunter Call of Wild'ı masaya yatırdık efendim. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.